Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyaca ünlü ressam Frida Kahlo'nun hayatını anlatacağız. Magdalena Carmen Frida Kahlo Calderón, altı Temmuz bin dokuz yüz yedi yılında Meksiko, Meksika'da doğmuştur. Meksika'nın en ünlü ressamıdır. Özellikle yirminci yüzyılın popüler kültür ikonu haline gelmiştir. Resimlerinin yanında ilişki hayatı ve politik görüşleri ile de tanınır. Ressam Diego Rivera'nın eşidir. Doğum günü altı Temmuz olmasına rağmen o bunu Meksika devriminin gerçekleştiği yedi Temmuz olarak ilan etmiştir. altı yaşında geçirdiği çocuk felci sonucunda bir bacağı engelli kalmış, bu nedenle ona tahta bacak Frida denmiştir. Genç bir kızken Ulusal Hazırlık Okulu'nda okumuş ve bu okul onu sanat, edebiyat, felsefe gibi alanlara yöneltmiştir. Öğrenciliğinde anarşist bir edebiyat grubuna dahil olmuş ve sosyalizmle ilgilenmeye başlamıştır. on sekiz yaşında geçirdiği büyük bir otobüs kazası bütün hayatını değiştirmiştir Frida'nın. on yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde okuldan eve dönerken bindiği otobüs tramvayla çarpışmış ve birçok kişi hayatını kaybetmiştir. Tramvayın demir çubuklarından birisi Frida'nın sol kalçasından girip leğen kemiğinden çıkmıştır. Doktorlar artık hayatta kalamayacağını söylerler. Sonrasında hayatı hastaneler, korseler, doktorlar arasında geçmiş, omurgasında ve sağ bacağında dinmeyen bir acı ile yaşamıştır. otuz iki kez ameliyat olmuş ve bin dokuz yüz elli dört yılında artık bu bacağını kesmişlerdir. Kazadan bir ay sonra hastaneden çıkan Frida, ailesinin teşviki ve can sıkıntısı sebebiyle resim yapmaya başlamıştır. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ancak yürümeye başlayan Frida, tekrar sanat ve politika çevreleri ile yakınlaşır. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında da Meksika Komünist Partisi'ne üye olmuştur. Bu yıllarda resim çizmeye devam eden Frida, Meksikalı Michelangelo olarak tanınan ünlü ressam Diego Rivera ile tanışmış ve ona resimlerini göstermiştir. Yakınlaşan ikili yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi dokuzda evlenmiştir. Diego iri yarı, uzun, şişman bir adamdır. Frida ise minyon ve zayıf bir kadındır. Bu yüzden evlilikleri fil ile güvercinin evliliğine benzetilmiştir. Çiftin fırtınalı bir evlilik hayatı olmakla beraber sağlık sorunları nedeniyle Frida bir çocuğunu aldırmak zorunda kalmış ve ard arda iki düşük yapmıştır.
Sonrasında eşinin sadakatsizlikleri nedeniyle bin dokuz yüz otuz dokuz yılında ayrılmışlardır. Frida'nın da evlilikleri sırasında çeşitli erkeklerle ilişkisi olmuş, bir nevi eşinden intikam almaya çalışmıştır. Hatta Diego on yıllık evlilerken Frida'nın öz ablası Christina ile onu aldatmıştır ve asıl boşanma sebepleri de budur. bin dokuz yüz kırk yılında Frida'nın ciddi rahatsızlıklar geçirmesi üzerine Diego hemen onun yanına koşmuş ve tekrar evlenmek istemiştir. Frida da bu teklifi kabul etmiştir. Sonrasında Frida'nın çocukluğunu geçirdiği Mavi Ev'e yerleşmişlerdir. Sık sık sağlığı bozulan Frida, dayanılmaz acıları ile başa çıkmak için bütün gücüyle resim yapmış, Amerika ve Avrupa'da sergiler açmıştır. Özellikle bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Paris'te açtığı sergi övgüler toplamıştır. bin dokuz yüz elli üç yılında Mexico City'de kişisel bir sergi açmış ve ertesi yılda maalesef sağ bacağı kesilmiştir. Frida Kahlo'nun yüz kırk üç resmi vardır. elli beş tanesi otoportredir. Yaşamının büyük bir bölümünü yatakta başının üstünde duran, gündüzlerin ve gecelerin celladı olarak tanımladığı bir aynaya bakarak geçirdiğinden sürekli otoportre çizmiştir. Frida, kendi resimlerimi yapıyorum çünkü çoğu zaman yalnızım ve en iyi bildiğim insan da benim demiştir. Frida'ya asıl uluslararası ününü bin dokuz yüz otuz sekiz yılında New York'ta açtığı sergi getirmiştir. Pablo Picasso bile biz onun gibi insan yüzleri çizmeyi bilmiyoruz demiştir. Frida'nın resimleri sürrealist olarak değerlendirilmiş fakat kendisi bu tanımı kesinlikle reddetmiştir. Frida Kahlo on üç Temmuz bin dokuz yüz elli dört yılında akciğer embolisi sebebiyle ölmüştür. Hayatında iki kaza olduğunu söylemiş. Bunlardan ilkinin on sekiz yaşında geçirdiği otobüs kazası, diğerinin ise eşi Diego olduğunu belirtmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.